Merhaba arkadaşlar. Size çok kısa bir ipucu göstermek istiyorum bugün. Şimdi ekiplerimden istediğim herhangi bir ekibi seçiyorum. Şöyle en aşağı ineyim. Şu an İTO İbrahim Çağlar hesabındayım. Admin hesabındayım. O yüzden deneme derse giriyorum. Ve bir toplantı oluşturuyorum. Toplantı yapın dedim. Kameram kapalı. Buraya bildiğiniz gibi istediklerimi yazabilirim. Bilgisayarın sesiyle bağlanmak istediğimi söylüyorum. Ve şimdi katıl diyorum. Evet, şu an toplantıyı başlattım. Toplantıyı başlattıktan sonra şöyle bir şey de yapmak istiyorum. Ekran paylaşımı yapacağım. Fakat ekran paylaşımını yaparken video paylaşımlarında sesin gitmeme durumlarının olduğundan bahsediyorduk. Bu sesin karşıya gidebilir duruma gelmesini nasıl ayarlıyoruz? Bunu göstereceğim aslında sizlere. Şuradan ekran paylaşımı butonuma tıklıyorum. Pardon. Ardından ister pencere olarak, ister PowerPoint olarak, isterseniz tamamen masaüstünü paylaşırken şöyle uygulamalarınızı da tabii ki seçebilirsiniz. Şuradaki bilgisayarın sesini ekleyin diye bir seçenek var. Bunu aktif ettiğimiz takdirde paylaştığımız videoların sesleri de öğrenciye gitmiş oluyor. Eğer bu seçeneği ekran paylaşımı yaparken aktif etmez isek o zaman ekranda gösterdiğimiz videoların sadece görüntüsü gidiyor, sesi gitmiyor. Çok küçük ve aslında gözden kaçacak bir ayar ama çok da işimize yarayan bir ayar. Birçoğumuzun fark ettiği bir ayardır eminim ki ama takılan hocalarımız için göstermek istedim. Eğer yine aklınıza takılan herhangi bir sıkıntı, çözülmesini istediğiniz ve videosunun çekilmesinin uygun olacağını düşündüğünüz durumlar var ise bana bildirirseniz bunların da videolarını hazırlamaya en kısa zamanda çalışırım. Kolay gelsin.